Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şampiyonlar Ligi maçı oynayacağım. Şöyle bir dakika. Ee, şöyle neredeydi? Poke üzerinden oynayacağız. Poke'ye girelim. Görünüyorum ben. Şöyle Şampiyonlar Ligi oynayalım. Sesini kapatacağım yoksa benim sesim gelmeyecek. Hani odama kimse gelmesin, video çekiyorum. Evet.
Tek ben alabilirim değil mi?
Evet. Şu an Real Madrid'e gidiyorum arkadaşlar. Bu önemsiz bir şey. Evet. Hayır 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 hayır. Hayır.
Ben sana
Video çekiyorum. Real Madrid kapıyı kapata yazayım.
Kapıyı kapat.
Ya lütfen bak.
Evet arkadaşlar.
Yemin ederim babanı ararım bak.
Şu an maça başlıyoruz.
Arayayım mı Ayaz? Görüşmek istiyor musun?
Maça başladık arkadaşlar. Lan alsana eline.
Diğer yere git.
Arkadaşlar siz görüyor musunuz? Hiç bilgim yok.
Bak güzelce akıllı akıllı ot oyna.
Ay, video çekiyorum.
Ee, şimdi şimdi pastayı keseceğiz.
Video çekiyorum.
Yes.
YouTube'a video çekiyorum anneanne.
Semih'le Sa- Ey, Mehmet sen Adem sor.
Evet arkadaşlar, bir şut daha ve gol.
Arkadaşlar çok beyin gelirse çok fazla video atacağız.
Arkadaşlar ben atabileceğim tabii. Kendi hesabım. İki. Ve gol. Bakın bir tane çocuğu diye Allah. Ya hocam ne yaptım ya?
Görünüyor mu? Ha?
Biz görünüyoruz da oyun gözüküyor mu hiç bilmiyorum. Arkadaşlar bilgisayarda ilk videom olduğu için hiç bilgim yok. O yüzden. Arkadaşlar bu arada reklam yapma yapmış olalım. Bir tane Poke diye bir uygulama var arkadaşlar. Oyunun içinde her şeyler var arkadaşlar. Biz sıkıldıkça oynuyoruz. Kardeşim orada video izliyor arkadaşlar. Sesini birazdan kapatır o da. Yani merak etmeyin arkadaşlar.
Ayaz sesini kapat. Kapatmıyor.
Bir, yani bizim farklı bir kuzenimiz daha var arkadaşlar odada. Oo, çok güzel bir ışık.
Kapatmıyor.
Ee, kapatır mısın kardeşim?
Kapatmıyor, sen söyle. Ayaz kapat sesini.
Aa, bağırmayın ya. Ve ilk yarı dört sıfır.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey de çok yükseldi. Otobüs aracını satmak üzere ve sattı.
Abi şu reklamlar ne ya? Her seferinde reklam reklam.
Bir bakışta yandı gönlüm, gözlerin gibi.
Arkadaşlar ara sıra tabii reklam çıkacak ama yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar o kadar beğeni gelirse bir sürü video çekeceğiz o yüzden.
Ya arkadaşlar kendi benim e, telefonum da var. Ondan Brawl Stars çekerim, P U B G çekerim. Arkadaşlar benim o telefonda Gmail ayarlayamıyorum. O yüzden P U B G'de misafirim. Girebileceğim rank kadar geldim. Az daha ilerlesem arkadaşlar ben Fatih olacağım. Ama olmuyor. Arkadaşlar şöyle videolar da yapabiliriz. Mesela siz bana fotoğrafları ay numaraları atarsanız ben o numaraları ararım. Kışkırtma olarak. Kışkırtmalar da çekeceğim, merak etmeyin.
<laughs> Yarın erken uyan, tamam mı? Herkese video. Herkese yalan yapak, tamam mı?
Hayır, hayır gol yedik. Celtic atsam.
Atamaz ki.
Arkadaşlar bana göre öyle dediğinde ben kaleden kaleye atıyorum. Bu sefer atamadım.
Top, top alabilirsin.
Arkadaşlar bugün doğum günüm. He. Çocuk.
Benim de doğum günüm arkadaşlar.
Arkadaşlar ben aslında bundan büyüğüm. Yani kuzenim bugün köye gidecek. O çünkü Kayseri'de yaşıyor. Kayseri'de yaşadığı için arkadaşlar buraya tatil için gelmişti. Şimdi gidecek. Özleyeceğim mi ya? Şaka şaka. Şey arkadaşlar. Diyeceğimi unuttum ben.
Abi gidecek. Yani o gidecek diye ikimiz de Haziran'da doğuyoruz. Mesela ben yirmi ikisiysem bu on dokuzuydu, evet. Ben yirmi ikisiyim, bu on dokuzu. Neyse arkadaşlar.
İyi.
Biz ikimiz de Haziran'da doğduğumuz için arkadaşlar şey yaptık. Annemler dedi ki böyle evde kutlayalım, daha iyi sakin olur. Ve gol. Evet arkadaşlar. Şöyle. Ve maç bitti. Biz de oyunumuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.